Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Peygamberin gelişinin müjdesi. Kitap ehlinden bilgili kişiler, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gelişinden önce bile Yüce Allah'ın elçilerinin sonuncusunun yakında gelişini şahitlik ettiler ve duyurdular. Kur'an bu kişileri bildiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِهِ هُمْ بِهِ يُؤْمِنُونَ وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ اِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا اِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ. Bundan önce kendilerine kitap verdiğimiz kimseler, içinde öyleleri vardır ki buna da iman ederler. Onlara Kur'an okunduğu zaman ona iman ettik. Şüphesiz o, Rabbimizden gelmiş gerçeğin ta kendisidir. Esasen biz bundan önce de Rabbimize boyun eğmiştik derler. Ve Cenab-ı Hak kitap ehlinden bilenler hakkında şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ وَاِنَّ فَرِيقًا مِنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Kendilerine kitap verdiklerimiz onu kendi oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Yine de işlerinden bir grup bile bile gerçeği saklıyorlar. Ve Cenab-ı Allah Kur'an'da onları tarif ederken Resulullah Aleyhisselam'a indirileni işittiklerinde ağladıklarını söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنْزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ وَنَطْمَعُ أَنْ يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ. Peygambere indirileni dinledikleri zaman hakikate dair bilgileri bulunduğundan dolayı gözlerinden yaşlar boşandığını görürsün. Derler ki, Rabbimiz, iman ettik. Bizi hakka şahitlik edenlerle beraber yaz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ortaya çıkmasından kısa bir süre önce, kitap ehlinden alimlerin, peygamberlerin yakında çıkacağını nasıl duyurduklarına dair birçok örnek vardır.
Her zaman bir hocadan diğerine geçerek doğru yolu arayan Selman-ı Farisi'nin, Allah ondan razı olsun, hikayesini pek çok kişi bilir. Son öğretmeni, o zamanlar hala tek tanrılığa bağlı olanlardan bir Hristiyan keşişti ve ölüm ona yaklaşırken Selman şimdi ne yapması, nereye gitmesi ve kimden öğrenmesi gerektiği konusunda talimat istedi. Keşiş ona dedi ki, "Vallahi bizim yolumuzdan giden kimseyi bilmiyorum ki sana tavsiye edeyim. Fakat mukaddes topraklardan çıkacak olan peygamberlerin zamanı gelmiştir. Ve iki volkanik ova arasında yer alacak araziye, hurma ağaçlarının yetiştiği tuzlu bataklıklar diyarına hicret edecektir. Açık işaretleri olacak. Kürek kemiklerinin arasında peygamberlik mührü olacak ve hediye edileni yiyecek, sadaka olarak verileni yemeyecek. Bu topraklara varabilirsen o zaman yap. Çünkü onun zamanı geldi." Daha sonra Selman el-Farisi, Medine'ye nasıl geldiğini ve köleliğe düştüğünü ve sonunda Yüce Allah'ın lütfuyla Medine'ye nasıl geldiğini anlatıyor. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra Selman onunla karşılaştı ve ona sadaka olarak yiyecek verdi. Ancak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu yemedi. Sonra Selman ona hediye olarak yemeği ikram etti ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu yemeye başladı. Sonra Selman kürek kemiklerinin arasındaki peygamberlik mührünü görünce hemen Müslüman oldu. Başka bir örnek Heraklius'un örneğidir. Heraklius, Doğu Roma İmparatorluğu'nun yani Bizans'ın imparatoruydu. Dini bilen ve kutsal yazıları inceleyen bir adamdı ve zamanı geldiği için son peygamberin yakında çıkacağını biliyordu. Bu nedenle o sırada henüz iman etmemiş olan Ebu Süfyan ile bir grup Arap'ın Şam'da ticaret için bulunduklarını duyunca onları kendisine davet etmelerini emretti. Ebu Süfyan'ın kendisi o zamanlar daha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin düşmanıydı. İmparator Heraklius onlara peygamber hakkında sorular sormaya başladı. Ve Ebu Sufyan bu sorulara cevap verdi. Ve konuşmasının sonunda Heraklius şu sözleri söyledi. Eğer söylediğin doğruysa ayaklarımın altındakine sahip olacak olan peygamber budur. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından bir süre sonra Doğu Roma İmparatorluğu'nun tamamı Müslümanların, müminlerin eline geçti. Ve Heraklius devam etti. Gelmesi gerektiğini biliyordum. Ama sizden birinin olacağını tahmin etmemiştim. Ve ona ulaşabileceğimden emin olsaydım ayaklarını yıkardım.
Bir başka delil de Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman eden Medinelilerin kıssasıdır. Onları İslam'a dönmeye motive eden şeylerden bahsettiler. Elbette İslam ancak Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ve ondan bir hidayet ile kabul edilir. Ancak sebep neydi? Medine Yahudilerinden duydukları. Ensardan kimseler dediler ki, biz putlara tapan müşriklerdik ve onlar yani Yahudiler kitap ehli idiler. Bizim sahip olmadığımız bilgilere sahiplerdi ve aramızda her zaman çatışmalar oldu. Ve onlara bir tür sıkıntı verdiğimizde yakında çıkacak olan peygamberin zamanı geldi ve Emer halkı aditlerin yok edildiği gibi sizi de onunla birlikte öldüreceğiz dediler. Ve onlardan bu tehditleri çok sık duydular. Ve Cenab-ı Hak Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem gönderdiği zaman o bizi Allah'a çağırdığında çağrısına icabet ettik. Bunun Yahudilerin bizi tehdit ettikleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu öğrendik. Onlardan önce ona koştuk. Biz ona inandık, onlar inanmadılar. İşte bu vesileyle Kur'an'daki şu ayet nazil oldu. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَةُ اللّٰهِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Onlara Allah katından ellerindekini yani Tevrat'ı doğrulayan bir kitap gelince, daha önce kafirlere karşı zafer isterlerken, işte şimdi bilip tanıdıkları Kur'an'ı kendilerine gelince onu inkar ettiler. Allah'ın laneti böyle inkarcılaradır. Diğer bir örnekte Beni Kurayzlı ihtiyardır. Beni Kurayz, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın zamanından kalma bir Yahudi kabilesinin adıdır. Bu kabileden bazı insanlar İslam'a döndü. Müslüman olanlardan bir ihtiyar da cahiliye döneminde yanlarında oturan başka bir Yahudi kabilesinden Beni Hadal'e sormuş. Sahabeden üç gencin Salebe bin Saiya, Usaid bin Said ve Esad bin Ubaid'in nasıl İslam'a girdiğini biliyor musunuz? Beni Hadal halkı bu yaşlı adama hayır bilmiyoruz dediler. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik görevinden önce olan harika bir hikayeyi anlattı. Bir gün Şam diyarından Medine'ye bir Yahudi geldi. Adı İbni el-Hayban'dı. İslam'ın gelişinden yaklaşık 2 yıl önce oraya geldi ve aramıza yerleşti. Ve Allah'a yemin ederim ki ondan daha güzel namaz kılanı görmedik ve o aramızda yaşadı.
Başımıza bir kıtlık gelse ona, ey İbnül Hayban, Allah'tan bizim için yağmur iste derdik. Vallahi hayır, önce bir sadaka vermedikçe hayır der. Ne verelim diye sorduk. En az bir sağ hurma veya 2 müdde, yani 2 avuç arpa verin derdi. Biz bu sadakayı verdik, sonra bizimle ovaya çıktı ve yağmur istedi. Ve Allah'a yemin olsun ki biz oradan henüz ayrılmadan yağmur yağdırırdı. Ve sonra ölümü yaklaştı. Aramızdaydı ve öleceğini biliyorduk. O da şöyle dedi. Ey Yahudiler! Şarap ve ekmeğin bol olduğu topraklarımı neden terk edip buraya, bu sıkıntı ve açlık ülkesine geldim sanıyorsunuz? Sen daha iyi bilirsin dediler. Ve onlara cevap verdi. Ben buraya zamanı gelen peygamberin gelişini beklediğim için geldim. Ve bu şehir onun hicret edeceği yerdir. Umarım gelir ve ben onun yolunu takip ederim. Çünkü zamanı geldi. Bakın ey Yahudiler! Bu peygambere imanda kimse sizi geride bırakmasın. Çünkü o kan dökümü ve esaretle gönderilecek. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gönderildiğinde ve Beni Kureyza kalesi kuşatıldığında 3 genç adam kuşatma altındaki kabile arkadaşlarına döndü. Ey Beni Kureyza! Allah'a yemin olsun ki bu adam İbnül Hayban'ın vefatından önce bize vasiyet etti. Peygamberin ta kendisidir. İnsanlar hayır, o değil dedi. Delikanlılar hayır, Allah'a yemin ederiz ki onun hakkında söylenen vasıfları bunlardır dediler. Sonra kaleden inip Müslüman oldular. Bunun gibi pek çok gerçek hikaye var. Hepsi müjde idi ve son peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin çıkacağına şehadet ettiler. Burada müminlerin imanlarında güçlenmeleri ve dinlerinin hak din olduğunu, peygamberlerinin hak peygamber olduğunu bilmeleri ve imtihan ve fitnelerde bu dine ve Allah'ın son elçisinin sünnetine sımsıkı sarılmaları için burada sadece Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin alametlerinden bazılarından bahsedilmektedir. Çünkü bu bizim büyüklüğümüzdür, kurtuluşumuzdur.